Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Değerli dostlar, bugün bizler için de aslında önemli ve güzel bir yerdeyiz. Yağmurlu bir İstanbul ortamında böyle sağanak bir yağışın arkasından sakinlik geldi. Ve şimdi İstanbul'da çok gözde, çok güzel, gerçekten tarihiyle bizleri büyüleyen bir mekandayız. Her zaman olduğu gibi Abdurrahman Topbaş Bey'le beraberiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sefa bulduk, hoş geldik. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ee, bu arada siz de hoş geldiniz çünkü burası bizim mahalle. <laughs>
Eyvallah. <laughs> Sultantepe ve Özbekler Tekkesi'ndeyiz.
Evet.
Aslında e, şu an kendi özel aslında olması gereken mahiyetinden uzakta ve kapalı.
Evet, evet.
Ama bizler için açık bir mekan Özbekler Tekkesi.
Eyvallah.
Sizler de burada çok sık program da yapıyorsunuz. Programlar da, eğitimler de veriyorsunuz, seminer de veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Sizin için önemli bir mekan.
Doğru.
E, buradan başlayalım isterseniz. Aslında şunu da sorarak başlamak istiyorum. Son günlerde e, iyice revaçta olan bir konu oldu. Maalesef e, ağzına gelen konuşuyor dediğimiz bir e, olay olmaya başladı. Bilen veya bilmeyen, hakkında hiçbir şey bilmeyen veya doğru bir şey bilmeyen herkes tarikatlarla ilgili, tekkelerle, cemaatlerle ve vakıflarla ilgili konuşmaya başladı.
Evet.
Kimisi cemaatleri S T K gibi görmeye başladı. Kimisi vakıfları cemaat gibi görmeye başladı. Kimisi tarikatları vakıf gibi görmeye başladı. Böyle karışık ve kaotik bir ortamda aslında bu işin tam ehlinden dinleyelim istiyoruz. Ve Özbekler Tekkesi ekseninde.
Estağfurullah. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz efendim. Ee, evet, Özbekler Tekkesi. İstanbul'da birkaç Özbek tekkesi var. Onlardan bir tanesi ve en meşhuru burasıdır. Ee, gerçekten e, posta oturanlar da kurulduğu tarihten kapanana kadar Orta Asyalı şeyhler olmuş. Özellikle tabii Kurtuluş Savaşı öncesi, Birinci Dünya Savaşı, mağlubiyetle bitişi, e, Mondros Ateşkes e, mütarekesi ve İstanbul'un ne olacağı meselesi gündeme geldiğinde tabii çok kadim bir şehir. E, altı yüz yıllık bürokrasi var. E, bu bürokrasinin içerisinde sosyal bürokrasi de var, sosyal alanlar da var. Esasında tekkeler, dergahlarda bu bürokrasinin veya sosyal hayatın e, önemli bir parçası.
Önemli bir parçası. Evet.
Özellikle doksan üç Harbi, yani e, biz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz e, dönemi, e, doksan üç Harbi, e, Rus ordudan İstanbul'a kadar gelme meselesi e, Osmanlı Devleti'nde, halkında ağır bir travma oluşturuyor. Yani payitahtımız, başkentimiz evet tehdit altında diye.
Artık güvenli değil.
Sonrası işte Abdülhamit dönemi zaten. Birinci Meşrutiyet'in dondurulması diyelim.
Hı hı.
Meclisi askıya alıyor ve ondan sonraki süreçte işte devleti savaşa sokmama gibi bir niyetle daha çok diplomasiyle çözeyim, istihbarat, siyaset vesaire üzerinden oyalama siyasete.
Oyalama siyaseti gibi bir anlamda. Evet.
Bu arada Duyunu Umumiye Borçlar İdaresi Duyun Umumiye eski adı.
Hı hı.
E, borçlar e, idaresi kuruluyor ve devletin çok büyük borç altına girmesi. Ve bunlar hep sosyal hayatı etkileyen şey olduğu için, yoksa o günün e, siyaseti e, bizim konumuz değil ama sosyal hayatı çok etkilediği için e, bu noktada toplumda sorumluluk sahibi olan insanlar da vaziyet alıyorlar.
Evet.
İşte tekkelerde bu vaziyet alan yerlerden, tekkelerin büyük kısmı diyelim, bu vaziyet alan yerlerden bir tanesi. Yani ben ne yapabilirim? İşte halkta e, fakirlik, sefa, sefaletin artması, e, bürokrasinin, devletin yıkılma tehlikesiyle biraz daha fazla muhatap olması e, bu noktada harekete geçiriyor.
Evet.
Bir de tabii belki de Özbekler Tekkesi'nin burasının bir misyon tekkesi olmasının e, manası da var. Yani e, buranın tekkenin ilk kuruluş dönemi bina edilmesinden başlayarak, evet özel bir nedeni var.
Hı hı. Özel bir nedeni var.
Hep e, sarayla, sadrazamlıkla muhatap olmuş, entelektüel tarafı da olan, yani böyle nasıl diyelim, biraz aristokrasi, biraz burjuva İstanbul elitlerinin gelip gittiği bir yer, bir fikir teatisinde bulunan yerler.
Önemli. Hı hı.
Böyle bir konumda tabii o travmalar dönemi malum Balkan Harbi'dir.
Evet.
Balkan Savaşı'yla e, Kurtuluş Savaşı'nın İstiklal Harbi'ne kadar on yıl kesintisiz e, bu topraklar savaş görmüş. Hep acı yaşamış. E, tam burada işte Özbekler Tekkesi özellikle İstanbul işgaline karşı nasıl direniriz diye yapılar kuruluyor. Ee, nasıl diyelim bu yapılara? Kuvayi Milliye'nin değişik modelleri. Yani devlet bürokrasisinde özellikle askeriye ve emniyet bürokrasisinde görev almış insanlar biz ne yapabiliriz diye bir yere gelip yapılar kuruyorlar.
Sana ne kardeşim devletin güvenliğinden diyen olmamış mı?
Ee,
Oturun kendi kendinize Özbek pilavı yiyin veya zikir çekin işte devletin güvenliğine niye karışıyorsunuz filan.
ee... <laughs> Evet.
Çünkü tarikat tek ki herhalde zikir çek. Hadi bakalım hiçbir suya sabuna dokunma.
Evet. Hû De başka bir işe karışma.
Hû De başka bir şeye karışma diyen olmamış mı?
Evet. E yani esasında tabii e, tasavvuf tarihine bakarsak tekkelerin, e, dergahların kurumsallaş, yani e, tasavvufun kurumsallaşması, tarikatların e, bir e, mekan e, ve usul dairesinde oluşumu e, dönemine bakınca zaten devletle çok yoğun bir e, ilişki olmuş. Çünkü e, sosyal hayatı düzenlemede e, tekkelerden bütün devletler, özellikle tabii Müslüman Türk devletleri daha çok e, istifade etmişler.
Hı hı. İstifade etmiş.
E, işte Nakşibendilik, işte Orta Asya doğumlu.
Hı hı.
E, Yeseviye e, aynı şekilde Orta Asya doğumlu. Hatta esasında ikisinin de hocası Yusuf Hemedani Hazretleri'dir.
Hı hı.
E, Yusuf Hemedani Hazretleri'nin çok talebesi var da bilinen meşhur iki talebesi. Biri Ahmet Yesevi Hazretleri, öteki de Abdülhalik Gücdevani Hazretleri.
Gucduvani. Evet.
Gücdevani'den Nakşiye yolu devam etmiş. E, Yesevi Hazretlerinden de Yeseviye, işte altından çok kollar çıkmış.
Evet.
Bektaşi Türkiye'de en çok bilineni dahil.
Hı.
E, böyle meseleler hep dert edilmiş.
Evet.
Ayrıca Osmanlı'nın Balkan genişlemesinde ve Anadolu, e, Anadolu'yu zaten bizden saydık da, yani Balkan genişlemesinde yine bu tekkelerin çok ciddi e, fonksiyon olmuş.
Hı hı.
Devletle birlikte çalışmışlar bunlar.
Evet.
Yani e, topluma ıslah etmede, İslamlaştırmada, e, bir medeniyet öğretilmesi, usul, erkan, edep vesaire hepsi e, çok ciddi misyon görev ifa etmişler.
Şimdi bilen bilmeyen konuşuyor dedim ya abi, şöyle yani benim kafamda da entelektüel deyince şöyle bir çağrışım oldu maalesef. Günümüzde entelektüel kavramı hani böyle oturup işte e, ayak arkasına atıp da ya kardeşim bu devlette ne ki veya işte şunu yapmak lazım bunu yapmak lazım deyip hiçbir iş yapmayanlar geliyor. Hani tarikatlar hakkında bazıları diyorlar ya işte ya kardeşim bunlar işte oturmuş yemiş içmişler diye. Benim aklıma da şu anda entelektüeller öyle bir çağrışım yapıyor. Bu doğru olabilir, yanlış olabilir.
Evet.
Şimdi o anki entelektüeller devletin derdiyle mi dertlenmişler yani? Oturup bu devlet gidiyor, bir şeyler yapmamız lazım mı demişler.
Şöyle e, bir çok konuşup az iş yapanlar var.
Hı hı.
Bir e, hem konuşup hem iş yapanlar var. Yani hem dertlenip, yani dert söyletir diye bir e, mesele var ya.
Evet. Bir de iş yapıp hiç söylemeyenler var.
Dert, derdin evet.
Evet.
E, burası Karakol Cemiyeti kurulduğunda burası da Karakol Cemiyeti'nin bir şubesi diyelim. Tabii buradaki Şeyh Efendi'nin meselelerle dertlenmesi, özellikle de e, buralardan sonra daha çok kır, kırlıktır o tarihlerde.
Hı hı.
E, İstanbul işgal altında olunca dertlenen veya e, işgal kuvvetleriyle arası bozulan, haklarında yakalama, e, tevkif e, kararı çıkan e, askeri, askerler, teş, teşkilat-ı mahsusa mensupları kaçış noktası olarak burayı kullanmışlar.
Hı hı. Bürokrasi, askeriye, teşkilatı mahsusu. Evet. Evet.
Yani tekkeye gelmişler. O tekkede sanki bir dervişmiş gibi veya bir sohbete geliyor, geliyor gibi gelmişler. Gecede dervişler yoldan yukarıya güvenli yollardan Anadolu'ya, Gebze'ye varmalarını sağlamış.
Hı hı.
Zaten Gebze'den sonrası kontrol edemedikleri için ondan sonrası zaten e, rahat e, oluyor.
Rahat.
Pek çok isim buradan Anadolu'ya gidiyor. Ta ki olayı fark edip e, soruşturma açılıp buradaki Şeyh Efendi'nin, Ata Efendi'nin görevden el çektirilmesine kadar oradan görevden el çektiriyorlar. Başka bir Şeyh Efendi atıyorlar. E, çünkü işgal altında zaten İslam, İstanbul.
İstediklerini bir şekilde yapıyorlar yani.
Tabii tabii yani e, ama bu, bütün bu arada da bütün bu e, macera hikayenin içerisinde kilit e, nokta burası. Zenci Musa yine Teşkilat-ı Mahsusa'nın önemli neferlerinden, mücahitlerinden, kabri de buradadır.
Hı hı.
Hasta oluyor ve tekkede e, bir işte Tedavi gibi. Hani burada istirahat ediyor ama hastalığını tedavi edemiyorlar ve vefat ediyor. Yani burada kabri de.
Ve bu tekkenin bahçesine defnediliyor.
Evet, tekkenin bahçesi. Tekkenin bahçesi çok ilginç isimler var. Ee, yine Rus işgaline karşı e, Sovyet Buhara Cumhuriyeti meseleleri var vesaire. Yani Orta Asya'ya çok girmeyelim, çıkamayız.
Hı.
Oradaki Orta Asya'daki kurulan e, Ruslara muhalif e, yapıların e, yöneticileri var. Bakan, devlet başkanı, başbakan.
Hı hı. Burada defn.
Onlar da e, oradaki yapılar da tutmayıp yıkılınca komünist zulmünden Anadolu topraklarına doğru kaçıyorlar ve buraya geliyorlar. Sonra burada vefat ediyorlar. Efendim bin dokuz yüz yirmi beşte Tekke ve Zaviye Kanunu e, ilgası ile birlikte burası da resmen kapatılıyor ama fiilen sizin hani emeğiniz çok e, gibi e, faaliyetlere müsaade edilmiş e, yine.
Estağfurullah. Ne güzel. E, kanununla kapatılmasına rağmen.
E, kanun kapatılmasına rağmen burada e, buranın emeği var diye e, Kurtuluş Savaşı'nda buraya böyle bir e, nasıl diyelim imtiyaz sağlanmış.
İmtiyaz.
O şekilde uzun yıllar devam etmiş.
Evet. Peki e, Özbekler Tekkesi'nde e, aslında Teşkilat-ı Mahsusa'dan bir konu açmak istiyorum. Yani bugün bizim istihbarat teşkilatı dediğimiz olay sadece istihbarat almak için gibi bir daraltılmış gibi ama Teşkilat-ı Mahsusa özel bir teşkilat. Gerekli hem istihbarat hem de aksiyon.
Hem de aksiyon. Evet.
Yani burada herhalde günümüzde milli istihbarat derken sadece istihbarat kısmını almışız. Bu da aslında savunmaya geçtiğimiz bir e, anlayış olmuş gibi.
E tabii şöyle dev, büyük bir devlet yıkılıp daha küçük bir yavru bir devlet çıkınca, ki Türkiye'de çok tartışılır.
Evet.
İşte Türkiye Cumhuriyeti yeni bir devlet mi, miras devlet mi diye e, çok tartışılır bu konu.
Hı hı.
E, Lozan bunun en belirgin yeridir. Lozan'da bazı şartlar, Lozan müzakerelerinde kah miras kabul etmişiz, kah hayır biz yeni devletiz, orası İstanbul Devleti, biz Ankara Devletiyiz diye duruma.
Hmm. Siz ne diyorsunuz? Yeni bir devlet miyiz? Yine bir devlet miyiz?
Ee, yine bir devletiz.
Yine bir devletiz. Evet.
Anadolu'daki dördüncü devlet gibi bakıyorum ben.
Evet.
Çünkü hani Anadolu Selçukluları, Beylikler dönemi ki beylikler esasında böyle küçük devlet gözüküyor ama yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıllık beylikler var.
E, tabii tabii.
Esasında onlar da devletçik yani küçük bayağı Dulkadiroğulları mesela bunlardan bir tanesidir.
Evet. Tabii. Evet.
Karamanoğulları bunlardan bir tanesidir. Kendi bürokrasisi olan, ciddi alan hakimiyeti olan, para basmış, pek çok hanedan mensubu tahta oturmuş yapılar var.
Evet.
Selçuklular, Beylikler, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti olarak dördüncü yapı. Birbirine çok benzeşen yanları da var. Hepsi birbirinden kopyalar almış. Bizde de Türkiye Cumhuriyeti kurulurken de böyle bir modelleme almışlar.
Tabii ki. Yani geçmişimizden kopmamışız aslında.
Ee, tabii tabii yani silahlı kuvvetler mesela yapısı, mesela dev, devletin çocukları.
Kopamayız da. Evet.
Şimdi Osmanlı askeri bürokraside devlet, devlet iki yerde çocuk yetiştirmiş kendine.
Biri Yeniçeri Ocağı.
Hı hı.
Yeniçeri onun çok isyan ederler. Devletin sahibi benim derler.
Kılıç çekiyorlar herhalde.
Çünkü benim anam yok, babam yok. Anam babam devlet. Devletin kötüye gittiğini, falanca padişahın kötüyü yönettiğini veya e, paşanın yönettiğini varsaydıkları veya kabul ettiklerinde isyan etmişler. Zaman zaman başka sebepler de var. E, ikincisi de Enderun.
Hı hı.
E, bugüne döndüğümüzde de işte e, harp okulları ve mülkiye. Tabii Ankara mülkiye bitirenler, bürokrasiyi oluşturmuş, harp okulu bitirenler de silahlı kuvvetleri.
E tabi tabi tabi.
Tabii bir de devlet savaşarak kurulduğu için bizim devletin yapımızda silahlı kuvvetler olmazsa olmazdır.
Hı hı. Tabi.
Kurucu unsurdur ve beka meselesinden de çok, yani her e, siyasal iktidar döneminde bu gündeme gelir.
Evet. Hı hı.
Tabii çevremizde bir değişik, yani co- coğrafya kaderdir. Bu modellemede bu tekke zaviye meselesi işte ıskalanmış. Belki esas e, mesele e, bugünlerde e, toplumsal olarak e, böyle sorduğumuz, sorguladığımız, ya ne oluyor dediğimiz konulardan bir tanesi de bu dergah ve tekke e, meselesinin tamamen rafa kaldırılma konusu.
Hmm.
Maalesef yani belki yeniden başlatmak, nasıl şimdi akıllı telefonlarda yeniden başlat var ya, bir açıp kapatıyorsun.
Evet. Hı hı.
Bazen e, bir açıp kapatmak gerekebilir ancak işte e, kapanmış bir de açılmamış.
Evet.
E, oradan da bugüne geldiğimizde bir takım tartışmalı alanlar oluşmuş.
Peki şimdi e, kavramlar var. Bu kavramlara e, doğru açıdan bakmam e, gerektiğine inanıyorum. Bakmamız gerektiğine inanıyorum aslında. Yani e, cemaatleri e, S T K gibi gören bir taraf var. Şimdi cemaat S T K'ya, evet.
Şimdi şöyle yapalım isterseniz.
Yavaş yavaş dergah,
Dini, dini, dini cemaatlerle veya dini yapılarla tarikatları kendi içinde ayır, ayırmak lazım.
evet. Tek tekke, dergah. Şimdi e, sonuçta bir tekke diyorsunuz. Bir tane de dergah var. Tekke ve za, zaviye var. E, tarikat ayrı bir kanalda, cemaat ayrı bir kanalda ve bugün S T K dediğimiz çok ayrı bir kanalda. Bunlar birbirine geçmiş durumda olduğu için bence birbirine karışmış ve yanlış da anlaşılmaya neden oluyor.
Hepsi birbirine karışmış şu an. Evet. Doğru. Doğru.
Bunların bir ayrımını yapacak olursak mesela.
E, şöyle diyelim, e, tarikat veya işte bir tasavvufi yapılar bir silsileyle geçmişte kurulmuş e, tarikatların günümüze gelen silsilesiyle devam eden, o silsileye nispet eden, e, atıf yapan, bağı kuran bir yapıyla günümüze kadar gelene tarikat diyoruz.
Hı hı. Evet. Tarikat deniyor, evet.
Ve bu tarikatların işte dergah, tekke, zaviye isimli yapıları olur. Bunlar tabii kapatılınca, yerine bir şey ikame gelmeyince de hani o Jacoben daha baskıcı dönemde iyice kafayı saklamışlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biraz daha memlekette demokrasi veya hayat normalleşince de e, tekrar faaliyetlere başlamıştı. Burada faaliyetlere başlarken Dernek, vakıf vesaire gibi çeşitli isimler e, kullanmışlar.
Çünkü tekke ve zaviye kapalı olduğu için.
Tabii yani o, o fonksiyonu görmek için böyle bir nokta gelmiş.
Evet. Hı hı.
Devlet de buna ne evet demiş ne hayır demiş. Ee, bazen desteklemiş, bazen kösteklemiş, e, bazen büyütmüş, bazen önünü kesmiş.
Hı hı.
Ee, esasında Türkiye'de şimdi bakıyorum medya, e, sosyal medyada tar- tarikatlar kapatılsın diyor. Ya tarikatlar açık değil ki kapatılsın.
Evet.
Yani tarikatlar açık değil ki kapatılsın.
Doğru. Evet.
Bir. İkincisi tarikatlar açık. O da Bektaşiye tarikatı. Ve bazı Mevleviler Yenikapı ve Galata Mevlevihanesi.
Hı.
Onlar resmen yani orada tarikat faaliyeti yapılıyor.
Kendi mecralarında.
Tabii tabii tabii. Yani bir Mevlevi şey olarak.
Evet.
Bektaşiler de genellikle cemevi üzerinden e, resmi adı cemevi ama müridan arasında, talipler arasında e, dergah derler.
Bektaş. Dergah.
E, dergah derler.
Hı.
Alevi Bektaş dergahları da yine bin dokuz yüz yirmi beşte tekke ve zaviyelerin seddi kanunuyla onlar da kapatılmış.
Hı hı.
İşte belki sorunlu alan bu. Şimdi bir şeyi kapattım deyince kapanmıyor. Bir çözüm bulmanız lazım.
Evet.
Çünkü bu yapılar sizi var eden yapılar. Yani bütün devletlerin kuruluşunda Türkiye Cumhuriyeti dahil hatırlarsanız bir geçmiş programlarda bir benzetme yapmıştık. Bir tekke, bir dergah, milli mücadelenin başı ve sonu diye.
Evet.
Özbekler Tekkesi burası başı.
Burası.
Taceddin Dergahı da İstiklal Marşı'nın yazıldığı yerde, Ankara'daki Taceddin Dergahı da sonu.
Hı hı.
Yani İstiklal Marşı'nı okuduğun yer ben ayrı bir devletim dediğin yerde.
Dediğin yer. Evet. O da bir dergahta.
Böyle bir, evet o da, o da böyle bir dergahta olmuş. Tabii Osmanlı yıkıldığında çok uzun yaşamış bir devlet. Çöküş, yıkılış dönemi çok uzun sürmüş.
Hı hı.
Sen tarihçi olduğun için rahat konuşuyoruz.
Eyvallah.
Bu açıdan baktığımızda da bir sürü mesele çok böyle dağ gibi olmuş. Genç Cumhuriyet'te ben meseleleri çözemem, çözmekle uğraşmayayım diye kes kesmiş atmış.
Evet.
Peki kesip atınca çözülüyor mu? Çözülmüyor.
Çözülmüyor.
İşi oturup gerçekten aklı selimle bir konuşmak lazım, çözüm bulmak lazım.
Konuşmak lazım. Çözüm bulmak lazım.
Dini cemaatler tarafından gelirsek bunlar genellikle bir hoca efendinin veya bir fikrin çerçevesinde oluşmuş kişiye bağlı yapılardır.
Evet.
Yani o kişi var olduğunda veya ondan sonra bir veya iki halefle devam eder, sonra kaybolur e, bu tip yapılar.
Hı hı. Bir fikir, bir fikir adamı. Evet.
Evet, bir fikir, bir fikir adamı, bir kitap veya sair gibi tasavvuftan tarikat geleneğinden etkilenmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir tarikat değildir.
Evet.
Genellikle bunu çok karıştırıyorlar.
Karıştırılır.
Evet.
Ama S T K'da değildir.
E, e, ya işte S T K şöyle, S T K yapıları kuruyorlar.
Evet.
Niye? Çünkü e, hayatın içerisinde e, toplum ihtiyacına göre farklı fonksiyonları icra etme e, gerekiyor.
Tamam. Hı.
Bir, ikincisi Dünyada devletler, modern devletler meselelerini S T K'lar üstünden çözmek gibi bir eğilim gösterdiler.
Hı hı.
İnsani yardım, alkolle mücadele, uyuşturucuyla mücadele, sokakta kalmışlarla barınma, onları sahiplenme meselesi, sokak hayvanları, bir takım özel hastalıkların, yüksek masraf gerektiren özel hastalıkların tedavisi ki bunların hepsi bazen böyle hani dindar vakıflar veya sekülerler gibi bakılıyor.
Hı hı.
Bunların hepsi esasında bizim vakıf geleneğinde var. Yani onu ayrıca konuşuruz, vakıf meselesi. Çok ayrı bir dünya.
Bir, bir sonraki programda onu soracağım zaten ama e, evet.
Evet, o ayrı bir dünya, dünya ama e, bu e, dini cemaatler ve tarikatlar toplum ihtiyacına göre bir takım yeni yapılar kurmuşlardır kendi içerisinde. Yani klasik e, nefsi tezkiye, kalbi tasfiye meselesinin ötesinde bu tip farklı yapılar da kurmuşlardır.
Hı hı.
Çünkü kanun buna müsaade ediyor. Ancak tabii farklı e, parasal ilişkiler veya politik olarak ilişkiler e, tartışmalı alanlar oluşturuyor.
Hı hı.
Yani bunu yapmamak mı, yapmak mı? Bu ayrı bir e, tartışma alanı. Yani mensuplarınızı, müritlerinizi, taliplerinizi, her neyse adı, üyelerinizi e, ticari bir yapı kurup ya biz birlikte şöyle bir ticari yapı kuralım, bir holding kuralım veya bir iş adamları derneği vesaire kuralım.
Üyelerinizi. Evet.
Buradan para kazanalım, işte helal para kazanalım filan. Da bunlar yönetmesi çok zor yapılar. Niye yönetmesi çok zor yapılar? Tekkenin bunları yönetmesi çok zordur.
Çünkü profesyonellik giriyor artık işin içine.
Profesyonel geliyor, bir de şöyle, tekke tam tersidir.
Evrensel kurallar giriyor.
Dünyayla olan ilişkini düzenleme, ahireti öne alma.
Evet. Evet.
Bir takvanın öne çıktığı bir yerdir.
Tamam.
Şimdi mesela eski dergahlarda bir dergaha intisap etmek bayağı zor bir işti.
Çünkü dünyalığını bırakacaksın.
Sadece bırakmak değil.
Şanını, şöhretini bırakacaksın.
Yani çok ağır sorular sorarlardı. Helal kazanıyor musun? Beş vaktini, yani farzları hakkıyla yerine getiriyor musun? Nafilelerle aran nasıl? Aile hayatın nasıl? Vesaire. Ona göre mensubiyeti kabul eder veya etmezlerdi. Hatta zaman zaman bazı tarikatlar çok kalabalıklaşmış. Bazı şeyh efendilerin böyle bir nasibi vardır diyelim. Bazı şeyh efendiler çok fazla mürit kazandırırlar. Yani o kendilerine rağbet çoktur. Oralarda da mesela zaman zaman kayıtlardan okuyoruz. Şikayet ediyorlar.
Hmm.
İşte gelen gidenin sayısı çoğaldı.
Ne yapacağız?
Ee, usul erken gevşemeye başladı diye.
Sayı arttıkça
Sayı arttıkça evet, bu, bu, ama bu hep böyledir. Yani holdinglerde de, devletlerde de, futbol takımlarında da çok büyüdüğünüzde iş karışır. E, tabii işte burada dünya ahiret dengesi ve ikisinin bir anda bir yerde olması e, biraz e, zor bir nokta. Nerede yapılmış bu? Ahilik esasında bir tarikattır.
evet. Tarikat.
Ancak ahilik sırf esnaf ve o günün sanayicisi diyeceğimiz mensupları üzerine kurgulanmış bir tarikat. Yani oraya intisap meslekle bağlantılı.
Eyvallah.
Yani o tamamen apayrı bir şey. Ama genellikle hani hani Nakşi geleneği el kârda gönül yarda diye, yani dünyayla ilgilendiğinde elin kârda kâr etmekte olacak helal bir şekilde, ama ama gönülde yarda Rabbinde olacak diye.
Hı hı. Ama gönülde hak da olacak yani.
Orada ana problem şu. Ben buraya nefsimi tezkiye etmek için, kalbimi kötülükten tasfiye etmek için mi geliyorum? Yoksa bir yandan Allah Allah diyeyim, zikir çekeyim, bir yandan da para kazanayım diye mi geliyor? İşte bu ilişki böyle karışıyor.
Evet. Peki.
Zor bir ilişki. Onun için e, rollerin de karışmaması e, bu açıdan önemli ama inşallah bir yerde bu bir yere oturur. Çünkü şu an çok bir karışıklık var.
İnşallah.
Sadece olumsuz noktaları gösteriliyor.
Evet.
Sonuçta insanın olduğu her yerde olumsuzluk vardır. Bunun için de insanın gönül dünyasının biraz temizlenmesi lazım. Maalesef tabii dijital dünya ve kapitalizmin her alanda hakimiyeti insanımızı çok fazla, nasıl anlatalım, dünyevileştirdi.
Evet.
Bu da gönüllerde bir açlığa, bir eksikliğe sebep veriyor. Bu tekke rağbeti arttırıyor bir taraftan. Bir taraftan da tasavvufa rağbeti arttırıyor. Tekkeler kötü. Yani organizasyon olarak, yap, yapısal olarak bunlardan uzak duralım.
Hı hı.
Ama Mevlana okuyalım, İbn Arabi okuyalım gibi pek çok isim var tabii. Onları okuyalım. Ee, oradan feyz alalım ama kurumsal bir yapının içerisine girmeyelim e, fikri şu an yaygın.
Sonra Mevlana Okuyanlar Derneği'ni <laughs> kuruyorlar. Eyvallah.
Bize.
Vaktimiz bir sonraki programda bu konuları konuşmayı el veriyor şu anda.
Evet.
Yani bu programın sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki programda kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.
Eyvallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, Bir Kültürden İrfana programının da burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hoşçakalın.
Çay dervişin mazotudur.